Benim çantada, benim çantada sana gel. Evet, şu anda Çifte Şelale'ye geldik. Ufak bir kahve içeceğiz nasip olursa. Hasan Agam yapıyor. Kamp malzemelerimizi düz oraya, sırt çantalarımız, her şey orada.
Hangi gözde kardeş?
Açacağım çantanın içinde. Biraz problemli ama açacaksın, yapacak bir şey yok. Evet, şu anda görüyorsunuz. Şu anda kanyona iniyorum. Kanyonu aşağıdan alacağım. Şöyle bir atlıyorum aşağı. Evet, şu anda görüyorsunuz. Şelale manyak bir şekilde akıyor. Evet, şöyle bir şelale. Duramadım. Kayıyor taşlar. Şu anda görüyoruz şelaleyi. Vadi güneş doğdu. Karşı taraftan yürüyerek geliyoruz. Merdivenler var. Evet, vadinin bir yüzü. Çok dik bir rampa. Aşağı yukarı bir saatte falan çıktık buralara. Şu anda ikinci kanyonu çekiyorum. Ağaçlardan pek görünmüyor ama. Evet, şu anda ikinci kanyonu çekiyorum. Muazzam bir görüntü var. Evet. Kanyonun yüksekliği aşağı yukarı 50 metre falan var. Yukarıdan da geliyor, görüyorsunuz. Muazzam bir kayalar var. Komple kaya, taş. Evet, kanyonda görüyorsunuz şu anda. Muazzam bir manzara var. Suyun yağmur tanecikleri tabana kadar geliyor şu anda. Evet. Evet, burada kanyonun ikincisi. Böyle vadiyi alıyor.